Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün köye gelmeyecektim. Babam köyde şu anda. Ama bir geleyim dedim. Yine <laughs> gelmekte isabetli bir karar almışız. Onu gördüm. Yani o kadar dikkat ediyorum. Yine de bir sorun, bir hastalık çıkıyor ya. Şimdi şurada Zonguldaklı Ferik beyazın yumurtalarını çıkardı. Hasta oldu. Ona 3 gün iğne vurduk. Linkospektin az fazla vurduk, 1 milim. Çok şükür o düzelmiş. Şimdi aşağıdaki Mart grubundaki Ferik, tavuk daha doğrusu o. İshaldi. O bayağı kötü olmuş. Yani bugün fark ettim öyle ağırlaştığını. Hayvanın birazdan bakarız. Gözleri kızarmış, kanlanmış, yüzü morarmaya başlamış. İnşallah ölmez. Yani ishalini fark etmiştim. İshal için ilaç verdim. Ama bu durum farklı. Ayrıca aşağıda Eylül grubunda bir tane Ferik, o siyah horozun kızlarından bir tanesi. Ayaklarında bir sorun olmuş. Onu da şimdi kapattım. Bu arada şu Linkospektin yani nasıl bir iğneyse maşallah ya düzeltmediği bir şey yok gibi neredeyse. Hatırlarsanız aşağıdaki Eylül grubu komple böyle ağır hıkırtıya yakalanmıştı. Onları iğneyle hepsini düzelttik. Hatta bir tanesi bayağı ağırdı, düzeldi. Yani şu ana kadar o iğneyi kullanıp da, tabii çok geç kaldıysak durum farklı olur da, iğneyi kullanıp da çözüm bulmadığım, iyileşmeyen hayvan olmadı. İnşallah bundan sonra da öyle olur. Şimdi bakalım arkadaşlar, hava da kararıyor. Bu hayvanımız bayağı bir halsizdi, kötüydü. Civcivlerde sıkıntı yok ama bu böyle ağır hıkırtıya yakalanmıştı. Çok şükür bugün 3. gün iğneye devam ediyoruz. Gayet iyi toparlamış. Ben normalde 3 günde bırakıyorum ama burada şimdi hem hayvan çok özel benim için hem de civcivler de çok küçük. Yani hayvana bir şey olacak olsa Allah korusun, Allah göstermesin. Civcivler yaşamaz. Daha çok küçükler. Hem hayvan da çok özel bizim için. Hediyemiz Ahmet Sevimli'nin hediyesi. Güzel bir hayvan. Yani bilmiyorum ya, ne yaparsanız yapın, ne kadar dikkat ederseniz edin, bir yerden bir aksilik geliyor. Bu civcivlere bakıyorum. Şöyle bir ciddi bir sorun da görünmüyor şu anda. Gördüğüm kadarıyla. İyiler. Daha zaten birkaç günlükler. Ama içlerinden böyle halsiz duran, diğerlerinden farklı duran yok. Çok şükür. Arkadaşlar maşallah eksik etmeyelim. Sizlerden ricam. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bakıyorum, paylaşıyoruz videoları, her şeyi. 1500 görüntülenmiş, 2000 görüntülenmiş. Yorumlara bakıyorum. <laughs> Açıkçası doğru dürüst yorum yok. Yani çok böyle uzun uzun yorum beklemiyorum da en azından bir maşallah yazılabilir ya. Emek var burada arkadaşlar, emek.
Görüyorsunuz yani. Paylaşıyoruz. Emek veriyoruz. Bir maşallah esirgemeyelim. Şimdi aşağıdaki gruba gidelim. Onların yumurtalarını verelim. Hem de gürkü de görmüş olursunuz. Hasta hayvanı. Arkadaşlar geldik Mart grubuna. Civcivlerde bir sorun görmedim. Atlama, atlama, atlama. Dışarı atlama, dışarı atlama. Allah sizi neyse. Hadi gelin bakalım. Yem içeride, içeride, içeride. İçeri gelin. Gürk'te bir sıkıntı var. Basma kızım üzerine. Ciddi bir sıkıntı var gördüğüm kadarıyla. Yani hayvanın yüzü morarmış, gözü kanlanmış. Yaklaştırabilirsem size şöyle göstermek isterim. Şimdi ben iğne vurdum hemen Linkospektin. Çıkma be yavrum ya, çıkma. Uğraşamayacağım şimdi. Linkospektin iğne vurdum arkadaşlar. Gözüne de Genta göz damlası damlattım. Az önce gözünü kapatıyor gibiydi. Şimdi hemen gerçi 10-15 dakikada fark etmez ama şu anda gözünü açmış. Daha iyi gibi duruyor. İnşallah biz iğnemize güveniyoruz. Linkospektin'e. Gel, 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 gel. Şimdi bunları dışarı çıkarmak isterdim. Ama gidiyorum. İşim var Fatsa'da. Yani çocukların işleri var, dersleri var. Bu hayvanımız böyle arkadaşlar. İnşallah düzeltiriz. Yani ya bu hayvanların yanına gelmek gerekiyor. Ya uzaktan böyle bir haftada bir gelecek olsan, örnek olarak söylüyorum, birçoğu hastalıktan kırılır. Gel, gel bakalım gel. Acı ileri git de görsünler. Civcivlerde bir şey görmüyorum. Bir de korktuğum şey ne biliyor musunuz? Bu şimdi annelerin, gürklerin hastalıkları civcivlere bulaşacak. Ondan korkuyorum. Civcivlerde bir sıkıntı yok. Şimdilik gel siz de yiyin hadi. Hadi siz de yiyin gel. Oo, fırtına çıktı, fırtına. Sen de gel. Girme alta be. Bak oradalar, bak hepsi orada bak. Heh. Heh, geç bakalım. Civcivlerde bir sıkıntı yok. Ama şeyler... Oo, iyi yağmur geliyor. Yani gürklerin hastalıkları civcivlere bulaşacak. Benim korktuğum nokta o. Vallahi elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yani ne diyeyim bilemiyorum ya. Bazen bir yıldırıyor beni bu iş. Beni bu yıldıran şu işte. Şu hastalık olayı. O kadar dikkat ediyoruz. Yine bakıyorsun hasta oluyorlar ya. Bu kanatlı grubu hakikaten farklı. İnşallah bakalım <laughs> 3 gün sonra, yani 3 günde toparlanmazsa eğer Linkospektin'le bir tanesini az önce vurdum. Daha da düzelmez bu hayvan. Ya bunlar kendini kurtarmış. Bunlar annesiz de büyür. Havalar da ısındı. Ama yine de kaybolmasın tabii ki. Bu arkadaşın hayvanı. Emre'nin. Ona geri vereceğiz hayvanı.
İşte böyle olunca yani her şeye rağmen böyle hastalık, Allah düşecektim. Her şeye rağmen hastalık olunca benim tüm hevesim kırılıyor. Ne yalan söyleyeyim. O zaman bu işten soğuyorum işte. Biraz bunlara da verelim. Çapar da yesin. Bunlar bakın görüyor musunuz boynunu? Kapattıktan sonra tüyleri gelmeye başladı. Hayvanlar bir güzelleşmeye başladı. Ya bu Hint olayı çok farklı bir olay. Çok yani sürekli ilgilenmek gerekiyor. Sürekli bakmak gerekiyor. Bazen sorun oluyor. Hani sürekli hayvanların yanında olunca sonuçta bir ailemiz var. Bilemiyorum. Bunlardan da vazgeçemiyorum ama. <coughs> Nasip olursa İnşallah şu kaliteli sağlam kanların yavrularını büyütebilirsek hiçbir şeyin garantisi yok. Güzel olacak. Ha, ondan sonra ne yapacağım? Ondan sonra bu kadar gürk yatırmam arkadaşlar. Ha, düşüncem o. Ne kadar fazlaysa o kadar zahmetli. Yağmur başladı. Acele edelim. Videoyu da tamamlayayım. Gel. Bu da çok güzelleşti ha. Bu da çok erkekleşti. Dışarıda tavuklarla tutuyor. Tavukları dövüyor beyefendi. Ye bakalım ye hadi. Hava karardı. Görüntü çok da iyi çıkmıyor ama. Hadi biraz daha ye. Sonra şeye gideceğiz. Geri kalan yumurtayı yalnız kurda vereceğiz. Yalnız kurdun da yumurtaya ihtiyacı var. Zayıf o hayvan. Hafif kilo olacak gibi gözüküyor. Yalnız kurt. Hadi ye bakalım. Yemeğe devam ediyor arkadaşlar. Ben arada videoyu durduruyorum. Aynı sahne çok uzun sürmesin diye. Geldik yalnız kurda. Biraz da buna verelim. Hadi oğlum, yağmur iyice hızlandı. Hadi ye bakalım. Yine her zamanki gibi bir miktar cıvık altı. İlacı da getirdim. Buna bir kez daha vereceğim. İshal ilacı. Yani eleştirebilirsiniz. Şu yanlış, bu yanlış. Şurası şöyle olsa böyle olur. Burası böyle olsa böyle olur. Yani doğru, farkındayım. Hani hayvanlar daha çok güneş görse, daha çok toprak görse. İşte arkadaşlar şartlarımız. Şartlar böyle yani. Yapacak bir şey yok. Daha ısırma lan. Ey, dur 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 dur. Allah elimi. Çiftleşmek istiyor bu. Al bakalım. Al.
Vallahi yemin ediyorum var ya, elimin üstünde kalıcı izler bıraktı bu horozlar. Eldiven nerede? Eldiven diğer tarafta kalmış. Aslında eldivenle vermem lazım. Yavrularda çok oluyor bu ısırma. Hırs yapıyorlar, hırslanıyorlar. Yavrular çok ısırıyor. Evet arkadaşlar. Devam edelim şöyle hızlı hızlı. Horozlara bakalım. Beyazımız burada. Çok şükür bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Şuraya bakalım. Bu atom karınca. Yani buna idman verdik. Yine de ısırıyor mısırıyor, bir şeyler yapıyor. Hırsı geçer dedim. Yine de ısırıyor arkadaşlar bu hayvan. Hafif dışkısı cıvık. Ona da bakacağım. İlaç burada. İlacımız hazır. Çok fazla bir şey yok da ilerlemesin. İlacımız burada hazır. Diafruli. Benim için böyle kolay oluyor. Buraya baktık zaten civcivlere. Şuraya. Buna baktık az önce, yem yedirdik. Yalnız kurt. Patçıya bakalım. Maşallah. Bunda pek bir sıkıntı yok. Çok şükür sağlam olsun. İshal olmasınlar. İshal olunca çok zayıf düşüyorlar. Bu da böyle. Bakalım. Burada şey var. Kısa Eylül var. Kısa Eylül diyorum buna. Var mı oğlum sende bir sıkıntı? Aman olmasın bak. Şu tüyler geliyor. İnşallah bu da güzelleşecek. Güzel bir şey olacak bu. Şu anda çok çirkin ama. Bu da Nisan var. Bu da prova gördü. Ama bu da yine elimizi ısıranlardan. Hırslı hayvan. Başka ne kaldı arkadaşlar? Civcive baktık. Bir de Mayıs var burada. Bu hayvan sakin. Çok kızmıyor. Öyle ısırma falan yapmıyor. Güzel yani. Beğendiğimiz bir hayvan. Güzel. Taşını güzel kullanıyor. Maşallah, sübhanallah. Evet. Yağmur yağıyor bir yandan. Bir yandan son işleri yapıyorum. Şimdi aşağıda arkadaşlar şurada damacana suluk vardı. O kadar ısınmış ki bugün çok sıcakmış hava. Suyu değiştiriyorum, tazeliyorum. Sımsıcaktı su. Banyo suyu gibi. O da tabii ki iyi gelmez hayvanlara. Şimdi damacanayı tam doldurmayacağım. Bir de yosunlanmış. Çalkalıyorum, temizliyorum. Damacanayı yarım dolduracağım. Daha sık değiştireceğiz suyu. Buradaki suyu. Diğerlerinin de suyunu değiştireceğim.
Arkadaşlar az önce bir 20 dakika önce deprem olmuş. Merkezde, Fatsa merkezde bizimkiler aradı. Hissetmişler. İnsanlar hep kapıya çıkmış. Geçmiş olsun. Tokat merkezliymiş deprem. 5.6'ymış herhalde. Bizim burada da hissedilmiş. Ben bir şey anlamadım. Herhalde hayvanlara odaklandığımızdan. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Şimdi arkadaşlar bu kafesi geri getirdim. Çünkü ya küçükler pek şey yiyemiyorlar. Sadece onlara kuru mısır, buğday, onlarla çok büyüyeceklerini düşünmüyorum, iyi gelişeceklerini. O yüzden oraya girip çıksınlar. Ha yine sıkıntı olur mu? Olabilir. Hiçbir zaman garantisi yok. Ama o piranaların bir tanesini, çok asi olanı, psikopat diyorum ona, tek büyütüyorum. Yani diğerlerinde bir sıkıntı olursa inşallah olmaz da en azından bir tane elimizde sağlam yavru duracak. Burada arkadaşlar Bolu grubu inmiyor zaten pek aşağıya. Babam da yemleri tekrar koydum, yemlikleri. Yani babama şey demiştim, hayvanlar aç kalmasın azıcık ver, yedikçe önüne yem dök demiştim. O da ölçüyü kaçırmış. Her taraf yem dolu. Böyle daha fazla şey oluyor, ziyan oluyor. Şimdi bir tane hayvan, Eylül feriklerinden bir tanesi, bugün fark ettim. Ayaklarında bir sorun var. İkisi birlikte. Daha önce bu süreci ben yaşadım. Şimdi çok önemsemediğim grupta uğraşmadım, kestim. Ama daha önce mesela yavrularda oluyordu bu, horozlarda. 6 aylıkken falan böyle bir ayak tutmaması gibi. Sonra kendiliğinden düzeliyordu hiçbir şey yapmadan. Daha önce bir ferikte de olmuştu aynı şey. Bir iki yıl önce o da düzeldi. Bu benim önemsediğim, yani hepsi önemli ama bazılarını böyle hani şey yapmak istemezsiniz. Onlardan bir tanesi. Bu siyah horozun, dört döverli horozun kızlarından bir tanesi. Onu buraya aldım arkadaşlar. Gelişim yemi ve suyunu koydum. İşte böyle kümeslerde çok lazım oluyor. Şu anda çok kötü değil ama bir sıkıntı var. Bakın rahat yürüyemiyor. Yanına gittiğin zaman kaçıyor. Ama tam basamıyor. Buna iğne vurdum ben. Bir de dekort hap verdim. Düzelirse düzelir. 3 gün iğne vuracağım. Ha bir şey yapmasam da olur ama bir arkadaşın hayvanı böyle olmuş. Onunki farklıymış gerçi. Hırıltı gibi galiba. Bayağı bir kötüymüş.
Bunda da öyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Riske atmak istemedim. He, bak kafa sallıyor. Bakın kafa sallıyor. Herhalde bunda da o zaman içte yana bir sıkıntı var. Bilmiyorum ya, ne yaparsam yapayım. Bir şey oluyor arkadaş. Ben anlamadım ki. Ya bunlar olan şeyler. Olan şeyler. Bu sefer iğneyi vurdum. Yani sadece olay kassal bir şey gibi düşünmedim. Dışkısını takip ediyorum. Dışkıda bir cıvıklık yok. Vallahi 3 gün iğne vuracağım işte. Burada duracak. Kendisi düzelirse düzelir. Dekort hap da verdik. Bakalım nasip. Şu anda çok kötü görünmüyor ama tedbirimizi alıyoruz. İşte arkadaşlar böyle olunca soğuyorum ben bu işten. Ha, arkada bir yumurta kalmış şurada. Görünmüyor geç karanlıkta. Hani bu yüzden soğuyorum bu işten ya. Yani şunlara harcadığım zamanı başka bir şeye harcasam var ya. <laughs> Daha iyi olurdu. Ama hem böyle diyorum hem vazgeçemiyorum. Aslında çok seviyorum. Ama şöyle hasta olduklarında, sorun olduğunda soğuyorum bu işten. Hani elinden geleni yapıyorsun, yine de bir bakıyorsun birinin işte ayağı tutmuyor. Biri ishal olmuş, biri bilmem ne olmuş. Aşılarını da yaptık, her şeyini yaptık. O zaman soğuyorum bu işten arkadaşlar. Bilmiyorum, olduğu kadar olur, ne yapalım. Hepsi birlikte ölecek değil ya. Aa, fare geçti. <laughs> Kameraya da yansıdı. Hepsi birlikte ölecek değil ya. Şunlar siyah horozun yavruları. Şu şeye bakalım. Bizim psikopata. Abi bu durmuyor. Yani ne yaparsan yap durmuyor. Acaba bir salsam mı? Beraber baksak mı ne yapıyor diye. Gelin bunu bir salalım. Bakalım ne oluyor. Yine kapışacak mı yoksa duracak mı? Şans veriyorum. Sürüye uyum sağlasın diye. Yok. Başından beri bu herkese saldırıyor. Baksanıza adam şimdiden boynundaki tüyleri yedirmiş. Kapışacağım diye. Tekrar dipten sürmeye başlamış. Gel bakalım, hadi bıraktık seni. Hadi seni bıraktık. Bakalım rahat duracak mısın? Öf. Vallahi keyifli bir şekilde geldim. Canım sıkıldı. <laughs> Canım sıkıldı, geri gideceğim. Yani bu iş tamam insanı rahatlatıyor. Güzel, stres atıyor diyoruz. Ama şöyle kendi adıma söyleyeyim en azından. Bir hastalık olduğunda da, beklemediğim bir hastalık olduğunda da vallahi neşem kaçıyor yani. O gün biraz moralim bozuluyor.
Neyse arkadaşlar, ne diyelim? Yani yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaparız. Sağlıklı büyüyenler, güzel büyüyenler büyür. Büyümeyenler gider. Giden gider, kalan sağlar bizimdir. Ne yapayım yani, insan ölüyor. Bunlar da bir can, bizim için değerli ama elimden geleni yapıyorum. Yine de hasta oluyorsa, yine de ölüyorsa daha da yapacak bir şey yok. Bakın yine başladı. Yok ya, bu hayatta durmaz bu. Bak bak. Bak, hayatta durmaz. Neyse arkadaşlar. Rahat durmayacağı belli bir şey. Ben çok uzatmayayım. Sıkıntı yaşamayalım. Kanaldan yana. Bunu yine ayıracağız. Bu hiçbir şekilde kimseyle uyum sağlamaz. Daha önce baktım. O yüzden psikopat diyorum zaten. Sadece kendisiyle kapışanlarla değil. Durup dururken gidiyor. Hepsine sıradan dalıyor. Böyle bir hayvan. Tekrar kapatıyorum arkadaşlar ben onu. Videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.